Ben doğma büyüme Karabüklüyüm. Normalde şu anda Kocaeli'de ikamet ediyorum. Karbislerin yaptığı bu etkinliğe gelip çocuğumla beraber benim çocukluğumun geçtiği yerleri görmek, göstermek istedim. Burası bence Türkiye'nin en güzel ormanlarının bulunduğu yer. Karbistlere teşekkür ediyorum böyle bir etkinlik düzenlediği için.
Çocuğunuzu da arkada gezdiriyorsunuz, yalnız bırakmıyorsunuz.
Şimdi alıştırmaya çalışıyoruz bakalım. İnşallah ileride o da sever bizim gibi maceracılığı. Ateş Bey.
Adım Sebastian, İstanbul'dan geliyorum. Türkiye'de 13 yıl oturuyorum. Bu benim beşinci festival bu yılda. Yeni yere görmek istedim. O zaman burada da geldim ve pişman olmadım. Manzara burada harika oldu. Şu anda baktım etrafında harika. Doğa seviyorum. Evet, tavsiye ederim herkese.
Daha önce gelmiş miydiniz Karabük'e?
Yok, ilk defa buradayım.
Merak ediyor musunuz parkuru?
O, evet, demişler mountain bike tarzı. O zaman evet, ben seviyorum böyle şeyler, macera. Tabii ki yol için sıkıcı oluyor. Bu asfalt ama orman içinde patika geçerken en iyisi bu benim için.
Bölgemizin farklı bir güzelliğini tanıtmak üzere Türkiye'nin birçok farklı ilinden gelen misafirlerimizle bir aradayız. Yaklaşık 95 katılım var. Bugün Yenice Ihlamur Teras'tan çıkış yapacağız. 2 gün rotamız var. Yenice'nin o muhteşem ormanlarını sonbahar renkleriyle birlikte misafirlerimize bisiklet sürerek gezdireceğiz. Etkinliğimiz içinde hava şartları da gayet güzel. Bu da bizim için olumlu bir gelişme. İnşallah bundan sonra da 5. 6. 7. diye bu festivallerimize devam ederek hem bisiklet hem bisiklet kültürünü hem de yöremizi, yöremizin güzelliklerini, turizm ve doğal güzelliklerini böyle tanıtmaya çalışacağız. 17 farklı ilden 95 civarında katılımcımız var. Birinci günde Göktepe Yaylası'na tırmanacağız. Oradan daha sonra Fındıkaltı, işte Tırköy'ü, Çırapazarı, tekrar tesise geleceğiz. İkinci günde de tesis seviyesindeki ormanlarda dolaşacağız. Orman rotalarımız bizim, orman yollarından gideceğiz. Tabii orman, vahşi ormanın içine offroadlara girmeyeceğiz ama orman yollarından Türkiye'nin en güzel ormanlarının olduğu bu coğrafyada bisiklet sürüşü yaparak hem ormanları hem de ormanın bu sonbaharda aldığı o sanatsı renkleri katılımcılarımıza göstermek istiyoruz. Bugünkü parkurumuz yaklaşık 35 kilometre. Aslında her iki parkurumuz da yaklaşık 35 kilometre. İşte dur, kalk, fotoğraf çek, anın tadını yaşa, güzellikleri içine sindirerek turla diyerek yaklaşık işte 6 saatte rotayı tamamlamayı hedefliyoruz.
Uyarı tabelalarımız var. Bunlara dikkat edersiniz. Onun haricinde başka bir kuralımız yok. İstediğiniz gibi sürün. Keyfini çıkarın festivali. İnşallah yaklaşık 15.30 gibi buraya geri dönmüş olacağız.
Bak ben hiç öyle bir şey yok.
Alp, sen benim yanıma gel.
Bazı modeller var, deliksiz satıyor.
Sen iyi misin?